Cadılar Bayramı geldi ve biz de Cadılar Bayramı'nı kutlayamasak da sizlere çok güzel bir hediyem var. Malumunuz Steam yirmi Kasım'dan sonra Türk lirasını tedavülden kaldırıyor. Bu yüzden akın akın oyun alımları başlamışken, e bir de Cadılar Bayramı gelmişken benden size harika bir Cadılar Bayramı sepeti var. Gelin hadi birlikte Cadılar Bayramı'nda yüreğinizi hoplatacak bu güzel on oyuna bakalım. on. Visage. Listemizin onuncu sırasında gerim gerim gerileceğiniz bir oyun olan Visage var. Yakın bir zamanda videosunu yapmayı planladığım bu güzide korku oyunumuz tam olarak yirmi sekiz buçuk lira. Yani gidip bir cips alıp sağlığınıza zarar vermektense kısa yoldan bu oyunu alın ve kalp krizinden gidin. dokuz. The Forest. dokuzuncu sırada tanıdık bir isim, gönüllerin efendisi The Forest var. Artık çoğumuz sanırım bu oyunu biliyoruz. Kendisi survival, korku, gerilim türünde harika bir oyun. Özellikle arkadaşlarınızla oynadığınızda inanılmaz eğlenceli bir yapıma dönüyor. Fiyatı da neredeyse sudan ucuz. sekiz lira. Yeni oyunu Sons of the Forest yerine gidin bundan bir tane kendinize, üç tane de arkadaşlarınıza hediye edin ve doyasıya eğlencenin ve survival'ın dibine varın. sekiz. Back four Blood. Left four Dead'in ne kadar iyi bir oyun olduğunu tartışmaya gerek yok. Fakat Source motoru her ne kadar güzel olsa da oyun eskidi artık. Eğer ki yeni bir Left four Dead deneyimi istiyorsanız aha da size Back four Blood. Üstelik Left four Dead'in yapımcılarından çıkmış olan bu oyun dört kişiye kadar co-op özelliği taşıyor. Yani yine arkadaşlarınızla eğlenceli ve korku dolu anlar geçirmenize olanak sağlayabilir. Bu oyunumuzun fiyatı ise kırk dokuz virgül seksen T L. yedi. Seven Days to Die. Seven Days to Die kısaca zombili hayatta kalma oyunu. Gerilimi bol, survival hissi çok ve arkadaşlarınızla girdiğinizde inanılmaz hoş olan bir oyun. Güzel kafiye yaptım he. Fiyatı ise dokuz virgül otuz altı lira gibi komik bir fiyat. Kaçırmayın derim. altı. The Walking Dead: The Telltale Definitive Series. The Walking Dead markasını dünyada duymayan kalmadı herhalde. E bu markanın pek tabii ki oyunu da var ve çok hoş bir deneyim vaat ediyor. Üstelik eğer ki bu tarz hikayeli ve sürükleyici zombili oyunları seviyorsanız en güzel seçeneğiniz bu olabilir. Fiyatı da oldukça makul. on dokuz virgül yirmi beş lira. beş. Doom Eternal, Doom iki bin on altı. Listemize korktuğumuz değil korkuttuğumuz bir oyuna devam ediyoruz. Bu oyunda iblislerden korkmuyor, aksine onları imana getiriyoruz. F P S türünün atası olan Doom yine yapacağını yapıyor ve inanılmaz keyifli ve aksiyon dolu bir deneyim yaşatmayı başarıyor. Doom iki bin on altı Doom Eternal'a göre görece yavaş kalsa da çok çok eğlenceli bir oynanışa sahip. Hikayeymiş, oymuş, buymuş sizi uğraştırmadan direkt aksiyonun içine sokuyor.
Bu şekilde yirmi otuz saati sıkılmadan devirip oyunu tekrar tekrar bitirebiliyorsunuz. Doom Eternal yüz on beş virgül on yedi lira, Doom iki bin on altı ise kırk dört virgül yetmiş beş ve ikisinin fiyatları da sundukları kaliteye bakarsak oldukça makul. dört. Dying Light. Maalesef ki fiyatı zamlanmış harika ötesi ve eğlenceli bir yapımla karşınızdayım. Epic Games'te durumlar nasıl bilmiyorum fakat Steam'de zam yiyen Dying Light, zombi türünü seviyorsanız alıp oynayabileceğiniz en iyi yapımlardan birisi. Belki de en iyisi. Gerek vuruş hissiyatı, gerek grafikleri, gerekse mekanikleriyle harika hissettiren ve sıkmayan bir oyun Dying Light. yüz on bir virgül altmış liralıkta bir fiyatı var. üç. Fear Complete Pack. Sırada bir paketimiz var. Hem de ne paket be. Fear adlı korku, aksiyon, gerilim türündeki serinin tüm oyunları ve D L C'si yalnızca on bir virgül seksen beş liraya satıldığı manyak bir paket. Fazla söze gerek yok. Bu okulda harcamayın, gidin karta para atın, alın denebilecek bir paket gerçekten. iki. Outlast Trinity. Outlast'ı artık bilmeyen yok sanırım. Korku türü denince akla ilk gelen isim belki de. Bu serinin iki oyunu ve bir D L C'sinin satıldığı Outlast Trinity paketini cidden kaçırmayın. Çünkü bu fırsat bir daha asla gelmez. altmış yedi virgül seksen lira gibi bir fiyata sahip ve bu fiyata yirmi otuz saatlik bir korku deneyimi sizleri bekliyor olacak. bir. Outlast Trials. Outlast serüveni bitmiyor ve bu gidişle de bitmeyecek gibi duruyor. Outlast Trials, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz inanılmaz gerici ve korkunç bir deneyimi vaat ediyor. dört kişiye kadar co-op oynanabilen bu oyunu arkadaşlarınızla denemek için ödeyeceğiniz tutar tam olarak iki yüz yirmi dört T L. Eğer ki soracak olursanız Five Nights at Freddy's nerede, o nerede, bu nerede diye büyük ihtimalle onlar indirime girmemiştir. Bu yüzden koymamışımdır. Fakat soracak olursanız Five Nights at Freddy's serisi de on beş T L'ye, on T L'ye gülünç fiyatlara satılıyor. O yüzden onları da kaçırmayı unutmayın. Tüm bu oyunların hepsini almaya kalkışırsanız ödeyeceğiniz para altı yüz doksan T L oluyor. Fakat bu sayı gözünüzü korkutmasın, zira eğer ki şimdi almazsanız bir tane oyunu ancak bu fiyata alabileceksiniz. Evet, listemizin sonuna geldik. Cadılar Bayramı sebebiyle korku temalı bir paket hazırladım. Eğer ki isterseniz genel tüm oyunları kapsayan bir indirim videosu da yapabilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar.